Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Assassin's Creed Liberation HD oynuyoruz'un ikinci sezonun birinci tanıtımına hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Gidelim isterseniz. Arkadaşlar bugün sadece bir tane görev yapacağız. Yeni sezon Temmuz'da. Temmuz'un kaç olduğunu söylemeyeceğim. Zaten görürsünüz. Kaçıncı bölümde sezon finali yapmıştık? 11. miydi yoksa 10. bölümde mi yapmıştık? 10. bölümde ise zaten 11. bölümün fragmanı olacak. Orada zaten görürsünüz. Kaçıncı, yani 12. bölüm herhalde yeni sezon ya da 10. bölüm. Evet, 10. bölüm herhalde. 10. bölüm herhalde sezon finali oldu. 11. bölüm zaten 11. bölümün birinci fragmanını zaten görürsünüz. 11. bölümün birinci fragmanı arkadaşlar bu. Onu zaten görürsünüz. O hiç önemli değil. Onu zaten
Did you bring a canoe?
izlersiniz.
Or do you expect your gentle breathing to keep you from the alligators?
Temmuz'un kaçında olduğunu anlarsınız.
Let's take one in mind then, and learn to use it right quick.
Bu kanoaları, kanoe miydi bunların adı arkadaşlar? Evet, kanoe. Bunu kullanmayı bilmiyorum.
Smugglers. Such an ugly word. Even slavers are called merchants.
Bunları gerçekten kullanmak biraz zor. Şeyde kullanamamıştık.
Why cannot I He is the boss.
Arkadaşlar hatırlarsanız son bir şeydi.
Protector or citizen.
Chichen Itza mıydı oranın adı? Ha, oraya gitmiştik.
Family instructor.
Orada tekneye binmemizi istiyordu ve sular böyle köpürmüştü, kabarmıştı falan.
Oh, Too long to speak on my wanted poster. When did his troubles with my harassment?
Hatırlarsanız ben orayı geçememiştim. Sürekli kanoe miydi bunun adı işte.
About the same time the Spanish governor arrived.
Kanoyu çarpıyordum.
Just a big old coincidence, I'm sure.
Ve kırılıyordu ve biz de düşüyorduk ve ölüyorduk öyle. Desenkronize oluyorduk. Desenkronize miydi? Desenkronize, işte her neyse arkadaşlar, onu oluyorduk. Ve yeniden başlıyorduk. Hem de baştan. Yani kaldığımız yerden bile değil. Kaldığımız yerden olsa gene iyi olur ama bunu da baştan başlatıyor.
This is as far as the water will take us.
Yani olmuyor. Yapacak bir şey de yok.
They set up their base around a wrecked ship that ran aground not far from here. The other base is a little further along. There. I'll check out this base. You scout ahead. Oui, oui, mon capitaine!
Bunu yaptıracaktı.
Whoa!
Gel bakayım.
Başka ne istiyor? Tamam. Bu kadar basit miymiş?
Glad I didn't put money on that fight. What a loss. And barely a scratch on you. Now here's a pretty prize.
Niye hızlı yürümüyor lan?
An alligator egg.
Ha şey konuşuyorlar o yüzden.
Take it. You've earned it. Ah really? A woman among reptiles. Takes one to know one. Ouais, that it does. Right then. If you don't run the bastard through right here, I'll meet you at the next base.
Ha bunu biliyorum arkadaşlar. Bunda birkaç kişiyi falan herhalde öldürmemizi istiyor. Yani zaten bunu hatırlıyorsunuzdur. O yeri arkadaşlar hatırlarsanız o yeri ben geçemedim. Hani kanoalı bir alan vardı ya arkadaşlar hatırlarsanız. Biz görmeden önce şundan kaçalım da. Arkadaşlar yanlış bir ağaca atlamak suretiyle şey oldu. Ve yapacak bir şeyim yok benim. Ben nereye gidiyorum lan? Dur bakayım. Arkadaşlar ikinci sezon güzel olacak demiştim ama. <laughs> Ya arkadaşlar ikinci sezona geçerim demiştim. Maalesef olmadı. Gönül isterdi ki ben orayı geçeyim. Orası zaten geçilmiyor herhalde. Geçilmeyen bir yer yapmışlar. Olmuyor niyeyse. Ben de çok merak ediyorum niye olmadı. Gönül isterdi ki ben orayı yapayım, geçeyim. Orayı ben de çok isterdim olsun. Ama maalesef olmuyor. Yani nasıl desem şimdi size. Yani orası bir de kabarıyor su. Bir de o bir de yön kaybettiriyor. Yön kaybettiğim için ayrıca şey oluyor. Yön kaybediyorum. O kesin bir şey. Yön kaybettiğimiz için de ben sürekli bir de kanoanın bir de canı var. Kırıldıktan sonra bir suya düştüğümüzde desenkronize oluyoruz ve tekrar başlıyoruz. Yani kaldığımız yerden başlasak zaten ben şu ana kadar hepsini geçmiştim. Hatta bir de bir final bölümü bile olurdu belki. Yani. Tamam. Eyvallah. Hadi git sen. Git de bakalım. Şunu alalım. Oldu. Desenkronize miydi onun adı arkadaşlar? Desenkronize olmasak her şey daha kolay olur. Yani. Bitti mi lan bu? Oo. Çok kötü oldu bu. Başka da yok ki. 5 tane var. Hepsini harcadık. Yapacak bir şey yok.
Hepsini vuracağız. Yapacak bir şey yok. Ben ne diyeyim. Öldürürüz. O kadar kolay zaten. Tamam bitsin artık. Sensor reload diyor. Dolmadı mı hala bu silah? Lan ne yapıyorsun kızım? Ha şundan toplayalım. Bak vardır onda bir şey. Money 21. Kart gift get gibi bir şeyler. Bir tek o mu var? O muymuş? Nerede var başka hepsi? Nereye gitti lan bunlar? Oğlum nereye gidiyoruz lan? Gelin sizi vurayım ne güzel işte. Vur hadi vur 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 vur. Vursana oğlum. Gel lan gel. Gelin lan ben sizden korkacağım oğlum. Ha? Bir saniye. İşte bu kadar. Basit.
My faithful acolyte, the day of the sacred ceremony draws near. I am in want of nothing but more men to join our ranks. Gather the faithful and await my word.
Neyse evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bu videoya istediğiniz beğeni ve istediğiniz like'ı atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.